Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar e, Bastion oynuyoruz. Bakalım nasıl bir mücadele bizi bekliyor, göreceğiz. Bu arada e, yeni bir crosshair yaptım kendimce. Böyle bayağı güzel. E, şimdi onu oynuyoruz. Test, test etmek değil de yani güzel crosshair. Tavsiye ederim, şey yapın. Böyle direkt tam kafaya. Oğlum bu ne?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyor
Bunu alıyorsunuz, tankı direkt eritiyorsunuz. Belki arkasındaki de ölebilir. Bu arada bu çar çok güçlü arkadaşlar. Tavsiye ediyorum oynamanızı, denemenizi. Tabi bombasını bir tık ayarlamanız lazım. Bana can lazım. Bu hala burada bir yerde de. Aynen öyle, biliyordum. <clears throat> Hadi gidelim. Arkadaşlar bu Termina-, Terminator diyorum. Transformers gibi böyle bir dönüşüyor ya. Bomba yedi. Ona geçin, tankı direkt eritirsiniz. Şuradan şöyle çıkmadan dönüşüyorsunuz, yok ediyorsunuz. Kanka versen bana can, ben taşırım bu maçı. Ama fena fenayız bu arada. Şöyle bombayı atalım. Bu bir tık iki sekiyor. Bunu ayarlamak biraz zor da şu üstteki ne yapıyor kanka? Ananı biraz yukarı kaldırmamız <laughs> lazım.
Senin kafanı
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Oğlum nerede? Bu arada crosshair hakkında yorum yaparsanız. Aa, dur normal crosshair ama güzel yani bence. Oğlum arabayla aynı öldük sanırım, öldük arkadaşlar. Kaçamayacağız. Yok, kaçıyoruz. Ölmemişiz. Ölmemişiz. Gel kanka. Tank versus ben. Ha ha ha.
İyi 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 iyi.
Oğlum tam şey ya. Tank yok edici bir şey ya. Sen ne yapıyorsun? Bunun ultisi de bak abi direkt ya kafa yani. Direkt kafaya. Direkt. Yani affetmiyor da hey, hey biz çünkü niye çok iyiyiz? Bir dakika. Dur ulti kullanayım. Ultisi biraz değişik. Böyle koşu yoluna doğru atmanız lazım. Zaten çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Şöyle güzel yerde ulti açarsanız şöyle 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 öldürebilirsiniz. iki kill alabilirsiniz. Koşu yolunu açacaksınız. Yavaş reis. Reis yavaş. Sakin sakin. Taret yok edelim. Boom. Üf. Yavaş yavaş kanka dur. Aldık onu. Ver bana can. Çok fena oynadık arkadaşlar. Kısa bir sürede üç K demiş. Takıma bak, oynamamış bile. Neyse, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hiç ölmedik. Mükemmel maçtı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada Crosshair hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Görüşürüz. Bir bakayım şu ne yapmış. Dur bak, görüşürüz diyorum da bakacağım ya, merak etme. Kanka orayı ben yok ettim bu arada. Bak şurada bir tarıyor bak. Görüyor musun? O benim.